Deprem bölgemizde yaşanan e, acı Edirne esnafıda e, duyarsız kalmadı. Sağ olsun esnafımız elinden geldiğince destek olmaya çalışıyor. Hatta fazlasıyla destek olmaya çalışıyor. Burada küçük çocuklar için eldivenler var, termal çoraplar var. İçi e, yünlü botlar var. E, onları so- soğuktan koruyacak. Büyükler için de polarlar var, kazaklar var. Burada yetişkinler için, babalar için, erkekler için montlar var. Onları sıcak tutacak.